Türkiye'de çok güzel olacak. Referandumda Allah'ın izniyle evet çıkacak. Bunu göreceksiniz.
İnşallah hocam.
O net yani inşallah.
İnşallah hocam.
Ve müthiş bir özgürlük dalgası başlayacak Türkiye'de. Yani gittikçe özgürleşeceğiz. Üzerimizdeki baskılar, zincirler gittikçe kalkacak. Bunu da göreceksiniz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Demokrasi tırmandıkça da İslam ve İslamiyet'e olan bağlılık da gittikçe gelişecektir Türkiye'de. Çünkü baskı ortamında din gelişmez.
Evet.
Gelişse de zayıf gelişir. Ama özgürlük ortamında din en mükemmel şekilde gelişir.
İnşallah.
Ve gericilik de geriye doğru gider.
Evet.
Çünkü gericilik de baskı ortamında gelişir.
Evet.
Evet.
Yani çok ihtiyacı vardır <laughs> gericinin öyle şeye.
Evet. Bak.
Aydınlanan bir ortamda, ışıklı bir ortamda gericilik kalmaz. Yani en bunalık şey bilgidir, kültürdür, bilimdir. Yani bilimle gericilik karşı karşıya geldin mi, gericilik kaçacak delik arar.
Evet hocam inşallah.
Dolayısıyla münafıkların da, küfrün de, gericilerin de sığınacakları bir yer yok artık bundan sonra.
İnşallah.
İnşallah.
Bundan sonra sürekli aydınlık inşallah. Aynı Peygamber Efendimizin dönemi gibi olacak. Asr-ı Saadet gibi olacak. Aynı.
İnşallah.
Aynı neşe, aynı şakacı üslup, aynı güler yüz, aynı insan sevgisi, aynı çocuk sevgisi, aynı kadın sevgisi, aynı temizlik ve kardeşlik anlayışı ve demokrasi anlayışı inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.